Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnşallah bugünkü videomuzda nasıl top sektirebilirim, bunu nasıl geliştirebilirim, bununla alakalı bir videomuz olacak. Şöyle bir soru sormak istiyorum izleyicilerimize. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize emanet etmiş olduğu iki şey var. Bunu videomuzun altında yorum olarak istiyorum. Bunun cevabını yorumlara bekliyorum. Şimdi top sektirmekle alakalı şöyle söyleyebilirim. Topla aramızın çok iyi olması gerekiyor. Bağımızın <laughs> kuvvetli olması gerekiyor. Günde 10 dakikamızı versek Allahu alem büyük bir mesafe kat edebiliriz. İlk öncelikle şu şekilde elimize topu alıyoruz. Bir kere vuruyoruz. Topun döndüğünü göreceksiniz vurduktan sonra. Yani top düz gitmesin. Görüyorsunuz vurduğumda bile dönüyor. Normal ama siz vurduğunuzda düz gidebilir. Bu sağa sola da gelebilir. Hiç üzülmeyin. Ne yapacaksınız? Devam edeceksiniz. İstikrar sağlayacaksınız ki başarı elde edebilirsiniz inşallah. Bu her şeyde böyledir. Hayatımızın her alanında böyledir. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu ikinci hareketimizdi. Şimdi üçüncü hareketimizde top artık yere temas ediyor. Tekrar bir kere sektiriyorsunuz. Ama elinize almıyorsunuz. Daha yükseğe atıp topu takip edebilirsiniz. Çünkü aranızın çok iyi olması gerekiyor topla. Sektirebilmeniz için topu. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Buradaki olduğu gibi top sağa sola gidecektir. Pes etmeyin. Devam. Bari sektireyim de sonra demesinler daha kendisi top sektirmeyi bilmiyor. Geçmiş bize sektirmeyi öğretiyor diye devam edebiliriz. Değdi. Devam. Değdi. Devam. Değdi. Devam. Yani kavisli bir şekilde topun size geri dönmesi lazım. Yani şu şekilde olması lazım. Sektirme ile alakalı hareketlerinizi yine çeşitlendirebilirsiniz. Bu size kalmış. Sektirme ile alakalı videomuz bu kadar. Herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.